Diriliş Bayramımız kutlu olsun.
Vahiy bir on sekiz diyor. Diri olan benim. Ölmüştüm ama işte sonsuzluklar boyunca diriyim. Ölümün ve ölüler diyarının anahtarları bendedir.
Yuhanna on bir, yirmi beş, yirmi altı. İsa ona, diriliş ve yaşam benim dedi. Bana iman eden kişi ölse de yaşayacaktır. Yaşayan ve bana iman eden asla ölmeyecek. Sizi seviyoruz.
Merhaba kardeşler. Hepinizin Diriliş Bayramı kutlu olsun. Ve hepinizi özledim. İsa Mesih'in ölümden dirilişi, bu hem İsa Mesih'in ölüm karşısındaki zaferidir, hem de onun aracılığıyla bizim ölüm karşısındaki zaferimizdir. Çünkü İsa Mesih bizlere kendi dirilişi gibi bir diriliş ve sonsuz yaşam vaat etmiştir. Hiçbirimiz kendimiz için yaşamayız. Hiçbirimiz de kendimiz için ölmeyiz. Yaşarsak Rab için yaşarız, ölürsek de Rab için ölürüz. Öyleyse yaşasak da ölsek de Rab'be aitiz. Mesih hem ölülerin hem de yaşayanların Rabbi olmak üzere ölüp dirildi. Amin.
Tüm dünyanın çok büyük sıkıntılardan geçtiği şu günlerde bile neden hala çok sevinçli olmamız gerektiğini hatırlamalıyız. İsa Mesih tüm dünyanın günahları uğruna çarmıha gerilerek öldü ve üçüncü gün ölümden dirildi. Bundan iki bin yıl önce öğrencileri gittiklerinde mezarının boş olduğunu gördüler. Bugün hala mezarı boştur. Kurtarıcımız yaşıyor. İsa Mesih dirildi. Diriliş bayramınız kutlu olsun.
Merhaba sevgili kardeşler. Sizi çok çok özlüyoruz gerçekten ama e, aynı ruhtayız, onu biliyoruz ve e, Rab e, bizimle, sizinle olduğunu im- iman ediyoruz ve bu hafta e, kutsal hafta e, hem de Diriliş Bayramı'nda e, birlikte kutluyoruz. Bir araya gelemezken e, birlikte kutluyoruz ve çok çok özlüyorum sizleri, öpüyorum her birinizi, seviyorum sizi.
İsa dirildi. Birinci Petrus'tan İsa Mesih'i ölümden dirilmekle bizi yaşayan bir umud, umuda, çürümez, lekesiz, solmaz bir mirasa kavuşturdu. Hamdolsun. Siz, e, sizi çok özlüyorum ve seviyorum. Hamdolsun. E, solmaz bir um- umudumuz var. İsa sayesinde onu kutluyoruz bugün. Görüşürüz.
Merhaba kardeşler. Gerçekten şu anda zor, sıkıntılı bir dönemden geçiyoruz. İnsanoğlu kendince yeni bir dünya düzeni kurmaya çalışıyor ama biz Rabbimize bakmaya devam edelim. Çarmıha gidene bakalım. Paskalya bayramımız kutlu olsun. Hepinizi seviyorum.
Merhaba kardeşler.
Merhaba.
Ben bir vaazı çevirdim. John Chrysostom tarafından verildi çok yıl önce ve John Chrysostom Antakya'da yaşayan bir kilise babasıydı ve onun vaazından biraz paylaşacağız.
İsa Mesih dirilmiştir. Bunun için hiç kimse yoksulluktan dolayı üzülmesin. Çünkü Tanrı'nın egemenliği size verilmiştir. Hiç kimse günahlarından dolayı umutsuzluğa düşmesin. Çünkü bağışlama mezardan parlamıştır. Hiç kimse ölümden korkmasın. Çünkü kurtarıcımızın ölümü bizi özgür kıldı. Mesih ölüme katlanarak onu yok etmiştir. Cehennemin egemenliğine inerek onu yağmalamıştır. Ölüm İsa'nın bedenini tattığında öfkelendi. Cehennem etkisiz hale getirildiği için öfkelendi. Kendisiyle alay edildiği için öfkelendi. Yok edildiği için öfkelendi. Esir alındığı için öfkelendi. Bir bedeni ele geçirdi ve işte yaşamın kaynağı tarafından alt edildi.
Ey ölüm, dikenin nerede? Ey cehennem, zaferin nerede? Mesih dirildi ve sen hükümsüz kılındı. Mesih dirildi ve cinler yıkıldılar. Mesih dirildi ve melekler sevindiler. Mesih dirildi ve insanlar özgür kılındılar. Mesih dirildi ve mezar boşaltıldı. Mesih ölümden dirilerek ölüleri dirilten kurtarıcı oldu. Tüm görkem ve güç sonsuza dek ona ait olsun. Amin.
Amin. Sizi seviyoruz.
Sizi seviyoruz.
Herkese merhaba. Bu özel günde birlikte olamasak da Mesih'te ortak bir sevincimiz var. İsa dirildi ve biz de onunla birlikte sonsuz yaşama geçtik. Hepinizin Diriliş Bayramı kutlu olsun.
Merhaba kardeşler, Bakır ailesinden selamlar, esenlikler.
Herkese sevgiler kardeşler. Bu Diriliş Bayramı'nda, evet belki bedenen bir arada değiliz ama e, ruhen sizinle beraberiz ve ufak bir mesaj iletmek istedik ve Bakırlar olarak ve bugünü, neşesini, sevgisini ve esenliğini hep beraber uzaktan da olsa kutlamak istedik. O zaman sevgili eşim birkaç bir şey paylaşacak.
Evet.
Hadi bakalım onu biraz dinleyelim.
Ben de Luka on bir, yirmi beş ve yirmi altıncı ayetlerden teşvik vermek istedim kardeşler. İsa ona diriliş ve yaşam benim dedi. Bana iman eden kişi ölse de yaşayacaktır. Yaşayan ve bana iman eden asla ölmeyecek. Buna iman ediyor musun? Biliyoruz ki Rabbimiz İsa Mesih her bir günahımızın kefareti olarak öldü. Bunun bedelini ödedi. Ve öldükten üç gün sonra hamdolsun ki ölümden dirildi ve bizlere, bizlere diri bir umut, diri bir yaşam sundu ve bu diriliş ve yaşam olarak gerçekten bizlere diri bir umut vermekle birlikte bizleri bir aile haline, haline getirdi ve bizler de bu yaşayan diri umuda sahip olan aileler, kardeşler olarak, kilise olarak sizleri ne kadar çok özlediğimizi ve selamlarımızı iletmek istiyoruz. Sizi çok seviyoruz. Senin ne eklemek istediğin?
Sizleri çok seviyoruz kardeşler ve evet uzaktan da olsak bu mesajı iletmek istedik. Gerçekten e, bu coşkuyu hep beraber hissedeceğimiz günleri tekrar yaşayacağımızı biliyorum. Çünkü İsa Mesih hepimiz için öldü ve hepimiz için dirildi. O zaman size şunu söylemek istiyorum. İsa Mesih dirildi ve bizimledir. Her daim, her sıkıntıda bu da geçecek kardeşlerim. Tekrar görüşünceye kadar lütfen kendinize iyi bakın. Seviyoruz sizi. Hoşça kalın.
Bye bye.
Meryem onu bahçıvan sanarak "Efendim" dedi. Eğer onu sen götürdünse nereye koyduğunu söyle de gidip onu alayım. İsa ona "Meryem" dedi. O da döndü, İsa'ya İbranice "Rabbuni" dedi. Rabbuni öğretmenim demektir. İsa bana dokunma dedi. Çünkü daha babanın yanına çıkmadım. Kardeşlerime git ve onlara söyle. Benim babamın ve sizin babanızın, benim Tanrımın ve sizin Tanrınızın yanına çıkıyorum. Mecdelli Meryem öğrencilerinin yanına gitti. Onlara Rabbi gördüm dedi.
Evet, sevgili kardeşlerim, biz ailece bugün Kutsal Kitap'tan Yuhanna bölümünden bu bölümü sizlerle paylaşmak istedik. İsa'yı gördü ve bizler de bugün onun dirilişini kutluyoruz. Dirilen, babanın sağında oturan Rabbimizin. İsa dirildi.
Gerçekten dirildi.
Haleluya.
Kardeşler, e, zor günlerden geçiyoruz. Paskalya'ya yakınız. E, her türlü zorluğa rağmen Paskalya e, bir umut olarak e, karşımıza geliyor. E, hep beraber olmayı dilerdik. Yalnız imkanlar el vermiyor. E, bu vesileyle e, hepinizin, tüm kardeşlerimizin e, Paskalyalarını kutluyoruz. Sizleri çok özledik. E, en kısa sürede görüşmek dileğiyle diliyoruz. E, mutlu Paskalyalar.
İyi Paskalyalar, Καλό Pascha.
Görüş- Görüşmek üzere.
Diriliş bayramımız kutlu olsun. Aslında diriliş e, baharın gelişi gibi. Büyük bir kış, e, boran, yani öyle bir fırtına, karanlık bir dönem, çarmıha geriliş. Ama sonra o pazar günü dirilişte e, sanki bahar geliyor. E, bugün yaşadığım yerde e, bahar var. Ve bütün e, yaşama sevincim, bütün yaşama umudum tekrar yerine geliyor. E, ben çok kışı seven bir insan değilim. E, yazı seviyorum. Ama baharın gelişi, her şeyin uyanışı ve İsa Mesih'in dirilişi aynı şekilde benim hayatımda öyle yapıyor. Beni uyandırıyor, bana yaşama sevinci veriyor, yaşama umudu veriyor. Pavlus öyle söylüyor Romalılar e, altı sekizde. Mesih'le birlikte ölmüşsek onunla birlikte yaşayacağımıza da inanıyoruz. Çünkü Mesih'in ölümden dirilmiş olduğuna ve bir daha ölmeyeceğine, ölümün artık onun üzerine egemenlik sürmeyeceğini biliyoruz. Onun ölümü günaha karşılık ilk ve son ölüm olmuştur. Sürmekte olduğu yaşamı ise Tanrı için sürdürmektedir. Siz de böylece kendinizi günaha karşı, kendinizi günah karşısında ölü, Mesih İsa'da Tanrı karşısında diri sayın. Evet, biz diri olanlarız. Çünkü Tanrımız dirildi. Çünkü İsa Mesih öldü, gömüldü, üçüncü gün büyük bir zaferle dirildi. Yaşasın, bahar geldi hayatımıza.
Bol yağmurlar yağdırdın ey Tanrım. Canlandırdın yorgun düşen yurdunu. İyiliğinle mazlumların geçimini sağladın ey Tanrı. Her gün yükümüzü taşıyan Rabbe, bizi kurtaran Tanrı'ya övgüler olsun. Tanrımız kurtarıcı bir Tanrı'dır. Ölümden kurtarış yalnız Rab Yahve'ye özgüdür. Rab, gerçekten ölümden kurtarış sadece sana aittir. Biz Diriliş Bayramı'nda senin çarmıhta günahlarımız için öldüğüne ve üç gün sonra da dirildiğine iman ediyoruz. Diriliş Bayramımız kutlu olsun. İsa dirildi. Amin. Haleluya.
Merhaba kardeşler. Hepinizin Diriliş Bayramınızı kutluyoruz. Bugün bu kutlamayı yaparken herkese ve herkesin gönderdiği mesajlara teşekkür ederiz. Biz de size bir mesaj gönderiyoruz. İsa dirildi ve İsa bizimle birliktedir. Ve bunun dirilişini <laughs> ilan ediyoruz ve bunu kutluyoruz bugün. Rab sizlerle birlikte olsun, sizleri bereketlesin. Hamdolsun ki Mesih ölümden dirilişiyle bizi e, çürümez, lekesiz bir mirasa kavuşturdu. E, bu yüzden bu ayeti de aslında hatırlamak istedim. Şimdi o zaman hep birlikte e, İsa'nın dirilişini kutlayalım ve onunla birlikte bu paydaşlığa katılalım. Amin. Esenlikler.
Kesinlikle.
Merhaba kardeşler, Diriliş Bayramımız kutlu olsun. Öcallar'dan size mesaj. E, Matta yirmi sekizinci bölüm beş ve onuncu ayetlerden buyurun Işıl Hanım.
Teşekkür ederim Noyan Bey. Ee, bildiğiniz gibi e, Mesih çarmıha gerildiğinde e, bazı kadınlar e, bu olayı izliyorlardı, kaçmamışlardı. Kendi gözleriyle Mesih'in çarmıha gerildiğini ve e, son nefesini verdiğini gördüler. Büyük bir acı vardı, büyük bir üzüntü vardı içlerinde. Üçüncü gün e, mezara doğru gittikleri zaman e, herhalde yüreklerinde e, aynı acı hala tazeydi. Henüz üç gün geçmişti. E, fakat bir melekle karşılaştılar ve melek onlara e, Mesih'in dirildiğini e, ve orada olmadığını söylediğinde büyük bir sevinç hissettiler. E, hamdolsun e, diyorum çünkü hiçbir mezar yoktur. E, üzüntüyle gidip sevinçle dönebileceğiniz başka bu dünyada hiçbir mezar yoktur. Ve bu sevinci hissedelim biz de bugün. Aynı kadınlar gibi gerçekten sevinelim. Çünkü bu diriliş bizim dirilişimizin de sonsuz yaşamımızın da garantisidir.
Amin.
Amin.
Ve e, kadınlara görünen melek e, şöyle diyor. Gidin öğrencilere İsa'nın dirildiğini söyleyin diyor. Ve İsa Mesih e, onlara, kadınlar öğrencilere doğru giderken e, İsa Mesih kadınlara diriliyor ve şöyle diyor ki kardeşlerime haber verin diyor. Ve hamdolsun ki melek bile e, öğrencilere öğrenciler diyor ama İsa Mesih öğrencilerine kardeşlerim diyor ki o kardeşleri İsa Mesih'in e, üç gün önce öldürülürken, çarmıha gerilirken yanında yoktular.
Hı.
Onu terk etmişlerdi. Birçoğu kaçmıştı, bazısı inkar etmişti ve yanında birkaç kadın ve bir iki öğrencisi kalmıştı. Ama İsa Mesih hepsi için gidin kardeşlerime böyle seslenin diyor. Hamdolsun ki e, demek ki e, bizim Rabbimiz bizleri günahlarımızla anan bir Rabbimiz e, Rabbimiz yok ve bizleri günahımızla çağırmıyor ve bizleri e, eski ayette de dediği gibi seni adınla çağırdım dediği gibi bizleri öğrencileri ve e, oğulları kızları olarak çağırıyor.
Hı.
Ve hamdolsun ki Rabbimiz dirildi. Bu da e, sizlere teşvik sözümüzdü.
İsa Mesih dirildi.
Gerçekten dirildi.
Amin.
Amin.
Haleluya.
Rab'den aldığı çağrıya uygun olarak yaşayan kardeşlerim, hepinize esenlik olsun. Yan yana olamasak da ruhta bir olduğumuz için şükrediyorum. Paskalya bayramınız kutlu olsun. İsa dirildi, zafer kazandık. Haleluya.
İşte alçak gönüllü kralın eşek yavrusuna binmiş sana geliyor. Halk giysilerini yolun üzerine serdi. Bazıları da ağaçlardan dal kesip yola seriyordu. Önden giden ve arkadan gelen kalabalık şöyle bağırışıyorlardı. Davut oğluna Hozanna!
Davut oğluna Hozanna!
Rabbin adıyla gelene övgüler olsun.
Rabbin adıyla gelene övgüler olsun.
En yücelerde Hozanna!
En yücelerde Hozanna!
İşte Yeruşalim'e girdiği zaman bütün kent bu kimdir diye çalkalanıyordu. Kalabalıklar bu Celile'nin Nasıra kentinden Peygamber İsa'dır diyordu.
Mesih fısımız feda edildi, bayrama katılalım. Mesih fısımız feda edildi, bayrama katılalım.
Rabbin adıyla gelen kutsala övgüler olsun.
Mesih fısımız feda edildi, bayrama katılalım.
Rabbin adıyla gelen kutsala övgüler olsun.
Mesih fısımız feda edildi, bayrama katılalım.
Rabbin adıyla gelen kutsala övgüler olsun.
Mesih fısımızı feda edildi, bayrama katılalım.
Rabbin adıyla gelen kutsala övgüler olsun.
Mesih fısımızı feda edildi, bayrama katılalım.
Rabbin adıyla gelen kutsala övgüler olsun.
Mesih fısımızı feda edildi, bayrama katılalım.